Sorumuza baktığımızda fx bir doğrusal fonksiyondur demiş. Ve f bileşke f bileşke f eşittir 8x çıkmış. Buna göre f4 kaçtır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar öncelikle fx doğrusalsa yani ax artı b şeklinde bir fonksiyondur diyebiliyorum. Daha sonra şuradaki bileşkeden bakıyorum sonuç ne çıkmış? 8x çıkmış. Yanında sabiti yok. Sabit olmadığı için arkadaşlar şuradaki fx'te de demek ki sabit olmayacak. O halde fx'im sadece ax cinsinden bir fonksiyon çıkacak. Daha sonra arkadaşlar diyorum ki şuradaki bileşkeyi yaptığımda o halde ne olacak? F içinde f içinde fx olması lazım. Yani bu da ne olur? Şurayı yaparsam öncelikle diyorum ki şurası a çarpı ax olur. Yani şuradan a kare x geldi. Daha sonra şu dıştaki f ile birleştirirsem a çarpı a kare x olur. Bu da neye eşitti? 8x'e eşitti. O halde a küp x eşittir 8x oldu. A buradan ne gelir arkadaşlar? 2 gelir. Yani benim fx'im eşittir 2x çıkar. Neyi sormuştu? F4'ü sormuştu. F4 eşittir 2 çarpı 4'ten de 8 bulunur.